Ev yapımı sarımsak tozu deniyoruz.
Yarım kilo sarımsağım var. Onları soydum, yıkadım ve şöyle ince ince doğrayacağım. Yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine bunları güzelce şöyle yayıyorum. Ve bunu güneşte, balkonda kurutacağım. Arada sırada da şöyle karıştırarak her tarafının güzel bir şekilde kurumasını sağlayacağım. Sonrasında da öğüteceğiz. Sarımsaklarımız 3 günde anca kurudu. Herhalde bu Antalya sıcağında biraz da nemden falan biraz geç kaldı diye düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Rondomun içerisine sarımsaklarımı koyuyorum. Üzerine 3 kaşık böyle kaya tuzu koyacağım. Küçük robotta bir sıkıntı yaşadık. Bozuldu zannedersem. Büyük robot aldık. Burada da az bir şey çekti. Çok fazla böyle un gibi olmadı. Ben diyorum ki bir gün daha bekletelim. Belki diyorum hani tam şey yapmadı, kurumadı mı, ondan mı çekemedik anlamadım ki. Bir gün daha bekleteyim, yarın tekrar çekeriz. Sarımsaklarımızı bir gün daha beklettik. Bu sefer böyle büyük bir rondoda çekiyorum. Bu şekilde bir sarımsak tozu elde ettik. Ben daha da hani inceltmeyi düşünmüştüm ama benim rondomun bıçağı buna yetmedi. Çift bıçaklı rondosu olanlar kesinlikle deneyebilirler bence. Gayet güzel, katkısız. Bu nem almadığı sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle alır parça parça kullanırım. Bizim hazır bir sarımsak tozum da var burada.
Onun kadar ince olmadı tabii.
Bunun kadar ince olmadı. Çünkü bizim hani dediğim gibi rondom benim çok fazla işe yaramadı diyeyim yani size. Yarım kilo sarımsak ve 3 kaşık kadar tuzla beraber 200 gram sarımsak tozumuz çıktı. Güle güle yeriz inşallah.